ERC Soft sponsorluğunda gerçekleşen Ankara Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Ligi'ne hepiniz hoş geldiniz. Angora Gücü Akademi ile karşı karşıya geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. İsterseniz ilk 8'lerle başlayalım. Angora Gücü Uğur, Alper, Murat, Sebahattin, Necati, Seyfi ve Mehmet ilk yedisi sahada. Akademi'de Murat, Serkan, Kazım, Semih, Selim, Erdinç ve Ali Tuna ilk yedisi sahada. İki takıma da başarılar diyoruz. Sakatlıksız bir maç olması tek temennimiz. Geriden oyun kuruyor Ankara Gücü. Alper orta oynadı. İyi yere Sebahattin çevirdi. Öncesine Sebahattin'e yapılan hareketin faul olduğu görüşüne hakemimiz Selim rakibine özür diledi ve yerine dönüyor Selim. Alper önüne oynadı iyi yere. İyi döndü Necati. Necati hata geldi Necati'den. Semih geriye döndü Ali Tuna. Çevirdi iyi yere. Şimdi atak sırası Serkan. Bas topa, hata geldi Serkan'dan. Top kafayla indirdi iyi yere. Geride dikkatli top en geride Ali Tuna'ya geldi. Ali Tuna çevirdi Serkan. Kazım'ın önünde baskısı var. Alper orta oynadı Sebahattin. Elle müdahale. Erdinç'ten geri dönüyor Erdinç. Necati.
Oyna.
Necati uzun gönderdi ileriye doğru. Ali Tuna'nın müdahalesi. Erdinç geriye döndü. Ali Tuna çevirdi. İyi yer oynadı. Semih. Semih. Selim. Selim gidebilecek mi? Yerinde müdahale geldi Murat'tan. Terste Ali Tuna var. Erdinç aldı. Sağında Ali Tuna. Ali Tuna'ya bıraktı. Ali Tuna sever oraları içeriye doğru gönderdi. İçeriye doğru gönderdi. Ters bir vuruş. Erdinç çevirdi. Hata gelir mi? Alper girebilecek mi araya? Selim kullanacak. Selim arka direğe doğru gönderdi. Ali Tuna kafa vuruşu, gol geldi. Ali Tuna durumu 1-0'a getirdi. Selim Ali Tuna işbirliği.
Maç tekrardan hareketlendi. Çevirdi Alper. Alper önünde Necati var. Alper Erdinç var önünde. Uzun gönderdi. Tek top içeriye. İstediği gibi bir vuruş gerçekleştiremedi. Seyfi. Ali Tuna. Erdinç gördü. Erdinç. Erdinç çizgi oynadı. Tek top. Selim. Yanında Kazım var. Selim. Umarım ciddi bir şey yoktur. Kendini yere bıraktı. En korktuğumuz şey sakatlıklar. Oyuncu değişikliği. Sebahattin oyunu terk ediyor. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Sebahattin'e. Oyuncu değişikliği geldi.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Mustafa girdi oyuna, Ali Tuna'ya centilmenden dolayı teşekkür ediyoruz. Necati çevirdi ters kanada. Murat uzun gönderdi. Kaleye doğru yöneldi. Araya pas, kaleci karşı karşıya. Şut denemesi. Mehmet bu pozisyonu değerlendiremedi. Ali Tuna terse çevirdi. İyi yer oynadı. Semih. Erdinç. Orta oynadı Erdinç. Kazım için hızlı bir top. Gelişi güzel uzaklaştırdı. Uzun top ileriye Mehmet'ten önce yerinde müdahale Serkan'dan geldi. Atış kullanıldı. Kafa vuruşu Mehmet'ten. İstediği gibi sonuçlandıramadı Mehmet. Ali Tuna orta oynadı. Erdinç geriye döndü. Selim var Ali Tuna'nın. Erdinç. Tekrar Ali Tuna. Döndü, uzun top tersi. Yerinde müdahale Murat'tan geldi. Üst üste müdahaleler Murat'tan. Ali Tuna orta oynadı. İyi bir 2-1. Ali Tuna çevirdi. İçeriye müdahale geldi. Yakın başladı Angora gücü. Necati uzun gönder terse Mehmet'e doğru. Mehmet indirdi. Seyfi top kaybı geldi Seyfi'den. Serkan önüne oynadı.
Necati uzun top terse. Tek top iyi indirdi derken hızlı bir top. Top oyun alanını terk etti.
Daha sakin, daha sağlam. Sakin olun, kaybedeceğim bir şey yok. Gel kendin gel. Gel kendin.
Tek top. Alper için hızlı bir top. Selim içeriye gönderdi. Hiç kimse yok içeride. Hata geldi. Kazım şut ve gol geldi. Geride büyük hata. Angora Gücü defans hattında. Durum 2-0'a geldi. Alper orta oynadı. Murat Seyfi içeri doğru gönderdi. Mehmet yükseldi, vurdu kafayı. Selim.
Serhat biraz daha sağ, sol, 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 sol. Tam kal öyle.
Ali Tuna. Serkan.
Gel kendin, önün boş.
Necati. Kaçtı, Erdinç var. Necati çevirdi. Seyfi sırdı rakiplerinden. Seyfi gidiyor. Topukla bıraktı. Erdinç çevirdi tersiye Murat. Murat içeriye doğru yönel Seyfi. Kontrol ediyor. Serkan uzaklaştırdı. ERC Soft sponsorluğunda düzenlenen Ankara Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Ligi'nde Angora 0, Akademik 2. Bakalım maçın geri kalanında bizi neler bekliyor? Serkan. Murat top yerinde. Selim. Selim çizgi oynadı. İyi yere kaleciyle karşı karşıya ve gol geldi. Durum 3-0'a geldi. Semih ikinci golünü attı. Takımının 3-0'lık üstünlüğe taşıdı. Seyfi uzun gönderdi. Erdinç kontrol. Seyfi tekrar girdi araya. İyi döndü. Mehmet şut denemesi. Necati'nin önünde kaldı. Necati için hızlı bir top.
Serkan tersi çevirdi. Ali Tuna. Erdinç. Selim. Rakibinden kurtardı Selim. Selim Seyfi geçit vermedi. Mustafa. Seyfi oynadı. Ondan önce müdahale yerinde. Erdinç. Çizgiyi yere Kazım. Geriye döndü Serkan. Seyfi araya oynadı. Mehmet inanılmaz bir pozisyon tepiyor. İnanılmaz bir pozisyon. Ali Tuna ortaya oynadı. Kazım. Kazım Ali Tuna'yı gördü. Tek top. Tekrar Ali Tuna düşüncesi. Çevirdi içeriye. Defansta yerinde müdahale Alper'den. Mustafa. Mehmet göğsüyle indirdi. Top oyun alanında tuttu Mehmet. Uzun top tersi iyi yere Mustafa. Mustafa içeriye gönderdi. Selim'e çarpan top. Mustafa kaldırdı içeriye. Mehmet'in denemesi, hakemimiz tehlikeli hareket olduğunu söyledi.
Çevre kontrolü yapmak zorundasın onu yaparken.
Ali Tuna, Kazım.
Sakin abi.
Ali Tuna düşüncesi, Alper'den müdahale geldi. Murat gelişi güzel uzaklaştırdı topu. Selim. Selim orta oynadı. İyi yere Ali Tuna girdi içeriye. Ali Tuna sert. Döndü Erdinç. Erdinç çevirdi. Ali Tuna, Ali Tuna, Ali Tuna girdi içeri. Ali Tuna şut, kaleci.
Erdinç. İçeri gönder Ali Tuna, kafa vuruşu. Ali Tuna durumu 4-0'a getirdi. Ali Tuna'dan üst üste kafa golleri, takımını 4-0'lık üstünlüğe taşıdı Ali Tuna. Seyfi çizgide gidiyor. Seyfi. Kötü bir çarpışma. Mustafa şut denemesi Mehmet. İnanılmaz bir pozisyonu tepiyor Mehmet. İnanılmaz. Ali Tuna çevirdi, terse oynadı. Erdinç çizgi oynadı.
Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel oğlum.
Semih. Semih. Erdinç kullandı arka direğe. Ali Tuna yükseldi. Murat topu oyun alanı tutamadı. Taç. Hızlı kullanıldı. Seyfi. Kazım.
Ya vallahi ya. Allah Allah, değdiyse değdi derim.
Semih. Çizgi oynadı. Erdinç uzun top içeriye doğru, çift yumruk kaleciden geldi. Kazım'ın baskısı. Uzun top içeriye, kafa vuruşu geldi. Seyfi yükseldi, vurdu kafayı. Erdinç bıraktı kenara. Kazım. Kazım bas topa, çalım düşüncesi. Dışarı bıraktı. Semih tamamlayamadı. ERC Soft'un düzenlediği Ankara Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Ligi'nde Angora Gücü Akademi ile karşı karşıya geldi. Akademi 4-0'lık üstünlüğünü koruyor maçta hala.
Hadi beyler, hadi.
Ali Tuna, Kazım. Selim kendini yere bıraktı. Umarım ciddi bir şey yoktur.
Selim abi darbe mi? Sen korktun. Tamam. Tamam. O kitler abi parmak kilitliyor böyle şu. O kireçlenmeden dolayı.
Umarım ciddi bir şey yoktur Selim'in.
Evet, dön oyna.
Maç kaldığı yerden devam ediyor.
Yok buradayım. Yok buradayım.
Semih sağında Ali Tuna var. Semih çalım düşüncesi geçti rakibini. Semih şut denemesi.
Hadi toparlan beyler, hadi hadi. Necati isteyin abi.
Tek top. Murat içeriye gönderdi. Ali Tuna göğüsle indirdi. Serkan. Ali Tuna kafayla geriye döndü. Bir hata geldi geride. Ve gol geldi. Ali Tuna ile Murat arasındaki anlaşmazlık. Durum 4-1'e geldi.
Kale kale. Abi niye çıkartıyorsun? Abi. Bitir şu maçını.
Bravo beyler, bravo. Aferin Gökay.
Durum 4-1'e geldi.
Yerden be hocam. Sakin sakin hadi.
Hadi oğlum. Daha iyi. Hadi oğlum.
Hadi beyler. Çıkartmayın. Beyler yakının bak, çok gömülüyorsunuz. Abi beni bir dinle, bir şey diyeceğim. Bak şu pozisyonda oraya gömülme. Anladın mı? Kafen tutuyor zaten oraya. Niye bu yana? Top yok mu orada? Var mı top? Yedek top varsa. Hasan abi!
Hakemimiz ilk yarının sonuna 5 dakikayı gösterdi. İçeri doğru Ali Tuna çevirdi kafayla. Kazım'a buluşturdu. Şut denemesi dışarıda.
Mustafa açılın isteyin hemen ya, biraz hareketli.
Necati indirdi Mehmet'e. Serkan'ın müdahalesi. Mehmet kaleye doğru gönderdi Murat. İstediği gibi bir vuruş gerçekleştiremedi. Altuna önünde Kazım var. Kazım'a buluşturdu. Altuna'dan bindirme var. Selim topukla iyi top. Ali Tuna önüne aldı. Ali Tuna çizgide. Ali Tuna girdi içeri. Ali Tuna kötü düştü Ali Tuna. Selim. Dışarı bıraktı. Erdi tek top.
Gelme gelme!
Ulan içeri Ali Tuna yükseldi, içeri çevirdi. Kazım tamamlayamadı.
Hadi lan!
Ben vuruyor ya. Sırtımdan vuruyor. Ben vuruyorum topa.
Mehmet abi indirebilirse. Gökhan iste!
Arkamda durmasın adam. Sırtımdan vuruyor. Bak ben böyleyim, adam arkadan geliyor ya. Takla attım, görmedin mi?
Mehmet düdüğü bekliyor.
Topun başında Necati var. Düdük geldi. Kaleye doğru gönderdi dışarıda.
Hoca bir bak, gözünü seveyim bir bak. Bakmıyorsun abi hiç ya.
Oyna. Murat abi hızlı.
Selim. Geriye döndü Serkan. Uzun gönderdi ileri doğru, kaleye doğru yöneldi. Kaleci iki hamlede topun kontrolünü sağladı. Selim Altun'a göre bir tehlikeli olabilir. Gördü. Yerinde müdahale Alper'den.
Gel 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 gel. Gel.
Mehmet kaleye gönderdi. Dönen top Mehmet, bir şut daha. Kaleci Murat Beykan'ın son düdüğü geldi. Akademi 4, Angora 1 ikinci yarıda görüyoruz.